İslam Memiş'ten gündem yaratacak altın uyarısı, çok pahalı almayın. Yaptığı açıklamalarla gündem olan altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten dolar, altın ve gümüş için uyarılar geldi. İslam Memiş, yatırımcılara da önemli tüyolar verdi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, dolar, altın ve gümüş ile ilgili dikkat çeken yeni bir açıklama yaptı. TGRT Haber'de konuşan İslam Memiş, altınının ve doların teknik olarak düzeltme hareketi yapması gerekiyor. Ben sabırla beklenmesini tavsiye ederim. Daha ucuz maliyetlerden alım yapabilirsiniz. Gram altın 900 Türk Lirası üstü, ons altın 1900 dolar üstü yüksek maliyettir. Altında kademeli düşüşler olabilir. Gram altında aşağı yönde 920 Türk Lirası seviyesi destek seviyesidir, ons altında bu seviye 1960 dolardır. Gümüşün sessiz bir şekilde arttığına dikkat çeken İslam Memiş, geçen saydım altın, gümüş ve dolar. En fazla değer kazanan %12,5 ile gümüş oldu. Gram altın %10 kazandırdı, 3. sırada ise dolar, Türk lirası kuru oldu. Gümüş altının tahtını salladı. Gümüşte de yatırımcılara 12 Türk Lirası ve üstündeki seviyelerden almamalarını öneririm. Gümüşte de mutlaka alım fırsatı olacaktır ifadelerini kullandı. Bitcoin için iddialı tahmin. Altın ve dolardaki düşüşlerin devam etmesi durumunda piyasaların Fed ve ardından Merkez Bankası, TCMB, faiz kararlarına odaklanılacağını belirten İslam Memiş, uzun vadeli yatırımcılar bu süreçleri değerlendirebilir dedi. Fed'in olası faiz artırım kararının kripto paralarına çok etkisi olmayacağını belirten Memiş, şunları söyledi: Ben kripto paraların 44-45 bin dolar aralığına hatta 50 bin dolara kadar yükseleceğini düşünüyorum. Çünkü Fed istediğini aldı. 50 baz puanlık bir artırıma gidecekken 25 puan baz puanlık bir artırıma gidecek muhtemelen. Dolar endeksi 99 seviyesini gördü. Fed burada da istediğini aldı. Fed için problem yok. Yılda 4 kez 25 baz puanlık faiz artırımları yapabilir ancak genel tabloda piyasalarda şok havası olmayacak, beklentilerin satın alındığı bir tablo ortaya çıkacak. İslam Memiş, gram altın alımı için o tarihi işaret etti. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş arka arkaya yaşanan gelişmelerin ardından fırlayan altın için yeni tahmin yaptı. Altın almak isteyenler için doğru zamanı da anlattı. İslam Memiş, TGRT Haber'e yaptığı açıklamayla altın piyasalarını takip eden yatırımcıların merakla beklediği açıklamayı yaptı. Peki İslam Memiş altın almak isteyenler için ne söyledi?
O kritik uyarı için videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Piyasalardaki tüm yatırım araçlarının yukarı yönlü hareket etmesini değerlendiren Memiş, bunun nedenlerini şöyle açıkladı: 2021'de 2022 yılı için tüm yatırım araçlarının birlikte hareket edeceği ve yarışacağı bir yıl olacağını söylemiştik. Manipülasyon piyasası oluştuğundan yatırım araçlarının beraber yarıştığı bir durum meydana geldi. Bu da yatırımcıların kafasını karıştırıyor. Dolar yükseliyor, dış borsalarda satışlar var, partiler diplerde, altın yükseliyor. Ciddi bir belirsizlik var. Kripto paralar için kritik uyarı. Memiş, kripto paralardaki %8'lik değer artışının nedeninin Amerika Birleşik Devletleri Devlet Başkanı Biden'ın kripto paralarla ilgili kararları da içeren kararnameyi imzalamaya hazırlanması olduğunu söyledi. Biden tarafından kripto paralarla ilgili kararnamenin Şubat ayında imzalanmasının beklendiğini belirten Memiş, bunun Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinden dolayı ötelendiğini belirtti. Memiş, kripto para yatırımcılarına şu öneriyi verdi: yatırımlarını geniş bant aralığında konumlandırsınlar. Manipülasyon piyasasında yatırımcıların yükseliş ya da düşüş trendine girmemesi gerekiyor. 32.000 ile 52.000 dolar aralığında gelen haber akışlarına göre sert yükselişler ve sert düşüşler olabilir. Hem günlük hem haftalık hem de aylık anlamda dalgalanmalar olabilir. Kanalımıza abone olarak ve tüm bildirimleri açarak her gün ünlü ekonomistler tarafından yapılan güncel dolar ve altın yorumları hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Ekonomi kanalı sorumluluk reddi beyanımız, burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bu kanalda ünlü ekonomistler tarafından yapılan dolar, altın hakkında ve diğer pariteler hakkında yapılan videolar sadece bilgi amaçlıdır. Saygılarım.